English Home internet sitesinde Ocak iki bin yirmi dört indirimlerinde yine birbirinden farklı böyle güzel, hoş ürünler var. Sizler için mini bir derleme yaptık. Tüm bu ürünler ve daha fazlası English Home'un resmi internet sitesinde var. Mağazalarda da bulabilirsiniz bazılarını. Flower Chic dekoratif tepsi otuz bire kırk altı santim ölçülerinde dört yüz T L. Ben küsuratları yuvarlayacağım. Monolo kağıt ikili Amerikan servis otuz sekiz santim çapında iki yüz lira. Sukulent vazolu yapay çiçek on altı buçuk santim büyüklüğünde üç yüz altmış T L. Kübik seramik abajur kırmızı altı yüz kırk T L. Simbol cam ikili yağlık sirkelik beş yüz altmış lira. Zoe borosilikat cam süzgeçli demlik şeffaf dört yüz altmış sekiz T L. English Home kampanyalarında Maggia kadife kırlent kılıfı iki yüz lira. Başka neler var arkadaşlar? Tobacco üçlü kokulu kese şeffaf seksen T L. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun destekleriniz için bu arada. Alita ahşap görünümlü çerezlik yüz yirmi T L. Karen hasır iki katlı servis altı yüz kırk lira kırk iki santim yüksekliğinde. Lion plastik buzdolabı düzenleyici doksan altı T L. Bella cam şekerlik yüz altmış T L. Aura cam on iki parça altı kişilik çay seti altı yüz kırk lira. Kately hasır altılı bardak altlığı on santim çapında yüz dört T L altı tanesi. Calm Nature akasya ikili servis seti yüz seksen dört lira. Tea Light dokuzlu beyaz mum yüz yirmi T L. Bubbly porselen kupa altmış dört lira. Sartagi kızartma tenceresi bordo renkli dört yüz otuz iki T L. Berkoff Leo Balance paslanmaz çelik üçlü bıçak seti yeşil saplı beş yüz altmış T L. Boho Flowers cam banyo sıvı sabunluk doksan iki lira. Protea New Bone China dört parça fin çay fincanı takımı altı yüz T L. Carnival pamuklu bebe nevresim takımı yüze yüz elli santim dört yüz elli lira. Protea Newborn tatlı tabağı yüz altmış T L on beş santim çapında. Natalie borosilikat kavanoz iki yüz T L. Fresh Touch sıvı geçirmez çift kişilik alez dört yüz seksen lira yüz altmışa iki yüz santim. Lace Damask hurç yüz kırk T L yetmiş dörde kırk altı santim ölçülerinde. Dinosaurs World cam bebe mama takımı iki yüz kırk mililitre dört yüz on beş mililitre olmak üzere ikili set fiyatı seksen lira. Floral pamuk polyester tek kişilik uyku seti sekiz yüz lira. Rainbow pamuk sepet, oyuncak sepeti de olarak düşünebiliyorsunuz, beş yüz altmış T L.
Kuzu pamuk oyuncak sepeti üç yüz elli T L. Destek olan takipçilerimize çok teşekkürler. Beğen tuşuna basıp abone olanlara da ayrıca minnettarız. Sağ olun. Vendo cam ikili tuzluk biberlik yüz altmış T L. Cozy Stripe Winter Soft Super King nevresim takımı iki yüz altmışa iki yüz yirmi santim, bayağı bir büyük yani iki bin iki yüz lira. Alba Metal'dan çerçeve gold renkli yüz seksen T L. Charm cam pasta tabağı yirmi bir santim çapında yüz yirmi lira. Bazı yabancı kelimelere böyle dilimiz dönmüyor veya telaffuz yanlış olabilir. E, bilen arkadaşlar düzeltirse seviniriz. Kusurunuza bakmayın arkadaşlar şimdiden. Luzia cam üç parça karaf var. bin mililitre karafı, bir de iki yüz elli mililitrelik bardakları var. Set halinde beş yüz altmış lira. Çeyizlik olarak da düşünülebilir bu arada. Novella Premium Soft Cotton tek kişilik çarşaf yüz altmışa iki yüz kırk santim üç yüz yirmi T L. Cool kadın sokak terliği yüz seksen lira. Talya duvar saati yirmi dokuz buçuk santim genişliğinde sade bir ürün. English Home ürünleri genelde böyle düz renkler, sade desenler, soft detaylar var. beş yüz yirmi T L. Colorful üçlü bebe çorabı altı on iki ay, altı on iki ay arası yüz lira. Alisa pamuklu jakarlı el havlusu otuza kırk beş santim seksen T L. Blow Me Dots pamuklu tek kişilik nevresim seti sekiz yüz lira. Martina kağıt Amerikan servis otuz sekiz santim çapında iki yüz T L. Master Lock plastik ikili saklama kabı büyüğü bin yetmiş beş, küçüğü beş yüz yetmiş beş mililitre olmak üzere yüz yirmi lira set fiyatı. Paul altılı cam bardak yüz altmış beş lira. Bohem melamin kek standı otuz bir santim çapında beş yüz altmış T L. Lena çelik maşa yirmi sekiz santim büyüklüğünde yüz dört T L. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı iki yüz otuz iki T L. Aquasense seramik pasta tabağı yirmi iki santim çapında yüz yirmi T L. Circle cam çerezlik on santim çapında kırk sekiz lira. Güzelmiş hakikaten böyle bazı ürünler. Blow Me Dots pamuklu ikili yastık kılıfı iki yüz T L. Siz ürünleri ve fiyatları nasıl buldunuz? Ee, videonun alt kısmında yorumlar bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Bubble çocuk suluğu altmış yedi lira. Fur Metal dörtlü peçete halkası iki yüz kırk T L. Crispy Flowers seramik nihale doksan altı T L, on altıya on altı santim ebatlarında. Candy Cane cam katlı servis yeşil renkli iki yüz kırk lira. Woody kokulu mum yüz seksen dört T L.
Superlock plastik üçlü saklama kabı bej renkli bu. Set halinde iki yüz yetmiş altı T L. Pure Elegancy kadife kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü takımı iki yüz kırka iki yüz altmış santim bin iki yüz lira. Fırfırlı üçlü kız çocuk çorabı var beş yedi yaş pembe, bordo, ekru renklerde, bu da yüz lira. Arkadaşlar dediğim gibi çok fazla sayıda ürün var. English Home'un internet sitesinde ve mağazalarında da daha farklı ürünleri bulabilirsiniz. Biz sadece ordan burdan kanalı olarak sizlere böyle mini, e, seyir zevki olsun diye bir, e, video içerik hazırladık. Desteklerinize teşekkür ediyoruz. Beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda A yüz bir Aktüel, BİM Aktüel ve Şok Market Aktüel ürünleriyle Tarım Kredi Kooperatif Market'in yanı sıra Migros marketlerinde indirimlerini görebilirsiniz. Hoşça kalın. Bizi takipte mutlaka.